Dostlar merhabalar, Her Hafta Bir Yere kanalından selamlar. Bu hafta Batı Karadeniz'deyiz. Bartın ve Zonguldak'ın gezmeye değer yerlerini sizlere göstereceğim. Bugün tam önünde bulunduğum yer Kuş Kayası Yol Anıtı. Gerçekten gezmeye, görmeye değer bir yer burası. Çünkü Türkiye'de tek, dünyada da birkaç tane eşi var. Ee, aslında bir dinlenme tesisi. Hani isminin Kuş Kayası olduğuna bakmayın. Tamamen burada yaşayan halk tarafından bu isim konulmuş. Hani yukarıda bir anıt var. Nerede? Kayada. Kayanın üzerinde ne var? Kuş. Ne olsun buranın ismi? Kuş Kayası olsun. Aslında bunu yapanların buraya Kuş Kayası ismini verdiği yok. Tamamen bir dinlenme tesisi. Ee, gerekli açıklamalar levhada var. Fakat ben size bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Yukarı doğru yaklaşık yüz yetmiş tane basamağımız var. Yavaş yavaş tırmanacağız. Gölge, serinlik. Hadi bakalım araştırmaya başlayalım.
Kuş Kayası yol anıtı, hem çıkarken sizlere de anlatayım. Aslında bir dinlenme tesisi, yani bir mola yeri. Tam olarak neredeyiz? Bakın şu aşağıda eski Amasra Bartın yolu var. Şurası. Bartın bu tarafta, yokuş aşağı iniyorsunuz. Amasra bu tarafta. Bu yolun hemen yaklaşık ne kadar üzerinde? yüz elli metre üzerinde iki bin yıl önce yapılmış bir Roma yolu var. Yani Romalı askerler burayı kullanmışlar, halk burayı kullanmış, ticaret yapmışlar. İşte bu yolu üzerinde, yani tam zirvede bir dinlenme, mola ihtiyacınızı giderebilmeniz için size böyle bir yer lazım. Ve bunun için buraya yapılmış bir tesis. Hadi bakalım tırmanıyoruz burayı. Çok yukarıda değil. Anıta çıkabilmeniz için biraz adımlamanız gerekiyor. Fakat yollar gayet güzel yapılmış. Ahşap malzemeyle oturmak için tabureler var. Tabii çıkarken sadece size gösterilen yolların bulunduğu yerlere bakmamak gerekiyor. Örneğin burada bakın anıta geldik ama şu basamaklara bakın. Hop, yukarı çıkış için kullanılmış. Bunlar tabi aradaki bazı basamaklar kırılmış. Hadi bakalım anıtın önüne doğru geldik sayılır. Hoppa, işte bu. Oh. İşte burası. Definecilerin hışmına uğramış bir yerlerden bir tanesi. Bakın bahsettiğim iki bin yıllık yol burası. Bu yol uzanıyor Bartın tarafına doğru. Hemen arkamda da şu tarafa doğru, şu an kapatılmış gördüğünüz yerde Amasra'ya doğru devam ediyor. Hemen sizlere yol anıtını anlatmaya başlayayım. Bakın anıta baktığımız zaman şöyle hep birlikte göz gezdirelim. Şurada bir adet kabartma heykel bir nişin içerisinde. Hemen solunda bir sütun kaidesi ve sütunun üzerinde de bir kartal görüyorsunuz. Burada sanırım drone uçurabilirim size, onu çok daha rahat gösteririm. Bu kartal ve bu kabartma kim ve şuradaki yıkıntı ne? Hemen şimdi sizlere ondan bahsediyorum.
Roma İmparatoru e, Gladius milattan sonra kırk bir ve elli dört yılları arasında yapılıyor burası. Yapan kim? Yapan da e, Gaius Julius ismi verilen e, Roma Roma'nın Doğu eyaletlerinin e, inşaat lejyonlarının komutanı. Roma'nın Doğu eyaletlerinin inşaat lejyonlarının komutanı. Bu komutan tabi askerleriyle birlikte e, Doğu eyaletlerine doğru sürekli seferler yapmakta, at üzerinde ömür geçirmekte. Tabi yaşlanınca bu adamı emekli etmiyorlar. Ne yapıyorlar? Diyorlar ki gel seni Amasra'da görevlendirelim. Hani bir akil insan gibi düşünün. Ee, onun görevi sırasında bu e, kimse de hani genelde şöyle yapıyorlar. Roma İmparatorluk imparatorlarına yaranabilmek için ya da işte kendileri bir hatıra bırakabilmek için e, çeşitli eserler yapıyorlar. Bu eserlerden bir tanesi de burası. Şimdi burası öyle bir yerde ki isterseniz Amasra tarafından gelin, isterseniz Bartın tarafından gelin. Tam böyle bir dinlenme noktası. Hani e, zirvede diyelim. E, zirveye geldiğinizde dinleneceksiniz. Yanlarınızda atlarınız var. İşte sizde var. Susadınız. Burada bir su lazım değil mi? Bir çeşme gerekli. Bakın şurada bu nişin altında, bu niş kabartması heykelin altında şurada bir çeşme olması gerekiyor. Aslında şurada da bir tane yalağı var bunun. Tabi yalağı tamamen kırılmış. Kim kırmış bunu? Defineciler. Hatta burayı patlatmışlar. Şöyle de gösterebilirim. Bakın burada delikler var. Şurası delinmiş. Şurası sağlamken bakın yukarıdan aşağıya doğru buraya artık bir şey sokup burayı dinamitle patlatmışlar. Hek, hakeza buralarda öyle. Bakın tamamen buralar yontulmuş. Sütunun içerisi de aynı şekilde. Ha şöyle biraz daha geriye çekileyim. Göstereyim size. Bakın burada kocaman bir yalak olduğunu düşünün. Şuradan da su çıkıyor. Burayı dolduruyor. Tabi atlar ve insanlar buradan su içiyorlardı. Bu durum e, buradaki su kayboluyor tabii ki. Burası deforme olduktan sonra üç yüz dört yüz metre aşağıda bu suyun kaynağı tekrar ortaya çıkıyor. Ve suyun e, suya köy halkının verdiği isim çok ilginç. E, Asker Çeşmesi. Hani aradan iki bin yıl geçmesine rağmen e, burayı hani Roma lejyonlarının, Roma askerlerinin kullandığını e, düşünün. O zamandan esinlenerek verilmiş bir isim olabilir. Şimdi yukarıda bu e, kişi, hani Romalı kişi, kabartması yapılan kişi ve bir tane de kitabesi mevcut. Peki bu kişi kim? E, iki ihtimal var. Birincisi burayı yaptıran e, Gaius Julius ya da Roma İmparatoru Gallius.
Büyük ihtimalle buradaki kişi Roma İmparatoru. Neden? Şu yukarıda bakın heykelin kafası yok, kartalın da kafası yok. Kartalın bir rivayete göre başı Roma İmparatoruna bakıyor. Peki bu kartalın amacı ne? Buradaki ifadesine e, Roma'nın gücünü, Roma'nın askeri gücünü gösteriyor. Dolayısıyla e, Roma İmparatoruna doğru bakıyor olması bir nebze mantıklı geliyor. Ve şunu da ifade edebilirim. bin sekiz yüz kırk yedi yılında Fransız bir tane ressam geliyor buraya. Şu karşıdan büyük ihtimalle onun gravürünü de size eklerim. Şuradan bir yerden artık tuvalini koyuyor ve buranın bir e, gravürünü çiziyor. O gravürün de yani iki yüz yıl olmuş tahmini. Yine kartalın başı yok. Yine heykelin başı yok. Tabii çeşme duruyor. Onda sıkıntı yok. Şu iki kısım, yani o baş kısımların koparılması yaklaşık iki yüz yıl öncesinden e, var yani. Yeni bir şey değil. Ama çeşmenin kırılması, buradaki yalağın e, giderilmesi o yeni sanırım. Hani çok da eskiye dayanmıyor. Burada başka ne var? Burayı bu kadar e, önemli kılan kitabesi var. Bakın şu yukarıda. Tam şurada kitabesi var. O kitabede diyor ki işte dünyadaki e, devletler arasındaki barış için, sulh için İmparator Gladius adına e, Gallus Julius burayı tamamen kendi parasıyla yaptırdı anlamında. Hani adam burada unutulmamak istenmiş, hatırlanmak istenmiş. Buradan yoldan geçenler e, işte işte burayı yaptıranı görsünler, ona bir işte ne bileyim e, iyi dileklerini iletsinler şeklinde yapılmış bir yol anıtı burası. E, yolda bakın kazma izlerini gösterebilirim sizlere. Hani bu kitabede şu da şunu da ekliyor aslında. Onu da eklemem gerekir. Diyor ki dağı delerek yol açtı. Dağı delerek yol açmasına bakın şimdi ne demek istediğine. Şöyle bakın şuralar tamamen yontulmuş, ilerisi yontulmuş. Tamamen şunlar murç izleri. Bakın iki bin yıl öncesinde bunun hiçbiri yeni değil. Şunlar murç izleri. Yani burası böyle yontulmuş. Şöyle devam ediyorum. Bakın basamaklar kırılmış, yontulmuş. Şuraya bakın. Basamak basamak, basamak basamak ilerliyorsunuz. Şöyle yerler var. Açılmış. Şöyle yerler. E hani oturup dinlenmek için alanlar da olabilir bunlar. Hani belki atıyorum sırtınızda bir yük var. Gelip buraya oturuyorsunuz. Böyle dinleniyorsunuz ya da yükünüzü bırakıyorsunuz. Osmanlı'da da vardı bu. Ee, özellikle yokuşları tırmanan hamallar için yapılıyordu. Fakat bunda Bu amaç dışında da kullanılmış olabilir. Belki buraya bir yiyecek vesaire bir şey bırakıyorlardı. Yoldan gelip geçenler için ya da o taşıdıkları şeylerden bırakabiliyorlardı buraya. Devam edelim bakalım. Daha ne göreceğiz? Şu merdivenlerin güzelliğine bakın. Bunların hiçbiri doğal değil. Elle yapılmış ve adım atılarak sürekli aşındırılmış. Duvarları göz gezdirin. Bakın yukarıdan aşağı gelen kaya ve burada tamamen murç izleriyle kırılmış ve buraya bir yol açılmış. Bakın yolda devam ediyor. Şuraya bakın. Yani iki bin yıl önce yaşamış insanlar buraya bastı. Şu an <laughs> ben basıyorum. Vay, müthiş bir duygu bu. Bakın yolda halen buradan bu şekilde devam ediyor. Belki de bu yolun ilerisinde daha neler var. Bakın murç izleri tamamen duvarlarda görülebiliyor. Hatta ta yukarıdan başlamışlar. Bakın kaza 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 buraları komple açmışlar. Hepsi açılmış. Çakıl. Gel oğlum bana. Çakıl sen. Sen Roma askeri misin sen? Hey, sen Roma askeri misin sen? Hey, <laughs> Çakıl. <laughs> Şimdi e, bu yolda bir tane daha kitabe var. O kitabe de hemen şurada bakın yukarıda bir kitabe. Onu size daha net nasıl gösterebilirim? Sanırım şöyle bakın. Bu kitabede ne yazdığını bilmiyorum. Hani diğer kitabede ne yazdığını öğrendim. Broşürlerine baktım. İşte daha önce burayı gezip görenlerin videolarını izleyerek öğrendim. O kitabede ne yazdığını biliyoruz. Fakat burada bu kitabede ne yazdığını bilmiyoruz. Fakat sol tarafta ikinci satırda, bilmiyorum oradan görülebiliyor mu, Germanius yazıyor. Yani o zamanki Roma İmparatorunun bu takma adıydı. Üst tarafta hemen bakın ta yukarıda bir tane niş var. Şurada. Şuralarda da bakın ahşap sanki e, bir şeyler oraya yerleştirilmiş, yerleştirebilir misiniz gibi yerler açılmış var. Dört köşe olan yerler var. Çitin diğer tarafına geçtik Çakıl'la beraber. Bakın yol devam ediyor. Basamakları size tekrar göstereyim. Görülebiliyordur. Acaba şu ne? Şu oluk. Hani at arabası tekerleklerinin bulunduğu yol gibi duruyor sanki. Hani Pompei antik kentinde vardı ya. Fakat burası at arabasının geçebileceği bir yer değil. Büyük ihtimalle su oluğu olarak açılmış. Su tahliyesi için açılmış. Bakalım.
Aslında bu yolu yürümek vardı. Sonuna kadar müthiş bir macera olabilirdi. Bakın yol burada. Artık orman. Aradan geçen iki bin yıldan sonra burayı kapatmış. Çevresi de böyle. Şimdi dostlar düşünün, atınızla işte askerlerle buraya geliyorsunuz. E, ticaret yapmışsınız. Kervanınız var. Buradan ilerlerken bakın şu duvarla karşılaşıyorsun. Yani manzaranız bu. Gördüğünüz yer. Tamamen işte e, kazma, kürek, ne bileyim murç izleriyle açılmış. Yani düzleştirilmiş bir duvar var burada. Hemen ilerisinde şu basamakları indiğinizde bakın tam şurada da kitabesi görülebiliyor. Kitabenin hemen sağ üstünde de ufak bir niş var. Tabi o nişin e, amacı büyük ihtimalle o zamanlar için inanmış oldukları tanrılara vermiş oldukları işte ne bileyim küçük hediyeler vesaire oraya koyuyor olabilirler diye düşünüyorum. Etrafında görebildiğim farklı, farklılıklar şimdilik bunlar. Çakıl. Gel buraya. Gel oğlum. Gel. Hadi dönüyoruz. Bakın iki bin yıllık merdivenler. Şu da büyük ihtimalle bir su oluğu. Hani burasının bu şekilde kendiliğinden doğal olarak açılamayacağı ortada. Böyle bir yer buraya yapılmış. <laughs> Bakın basamaklara iniyoruz tek tek. Çok güzel değil mi? Bu ne? Şuradaki izlere bakın. Hatta o kadar güzel yapılmış ki. Bakın duvarlardan gelen sular, su tanecikleri, yağmur sularının bakın şurada bir oluk bırakmışlar. O oluktan tahliyesi sağlanmış yukarıya doğru.
Çoğu yerleri çok
Evet dostlar, Kuş Kayası yol anıtını da sizlerle paylaştım. Bir başka yerde, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Bartın'dan selamlar, saygılar. Bye.